Selamlar, kanala hoş geldiniz. Bu videoda Boruto'da son gerçekleşen olaylardan sonra, yani Chapter 81'den sonraki teorilerimi ve düşüncelerimi sizinle paylaşacağım. Eğer daha çok bu tarz teori videosu görmek istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın ve isterseniz açıklama kısmındaki linklerden Discord sunucumuza gelebilir veya beni Insta'dan takip edebilirsiniz. Bu arada geçenki videolarda bahsetmeyi unutmuşum. Yaklaşık 1-2 hafta önce 5000 abone olduk. Bunun için hepinize teşekkür ederim. 5000 özel bir şey yapmadık ama 10.000 özel bir vlog ya da başka bir şey düşüneceğim. Yapmaya çalışacağım. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Chapter'da yaşanan ve ilk bakıldığında dikkat çekmeyen olay ve teorim şu. Code köye Boruto'yu bulmak için geldiğinde Sarada'ya ağlamasını veya bağırmasını, bu sayede Boruto'nun onu duyup köye geleceğini söylüyor. Ben ilk olarak bunu okuduğumda bunun Code'un Sarada'yla dalga geçmesi sanmıştım ama olay bu kadar basit değilmiş. Şimdi ilk olarak animeyi izleyenler olarak biliyoruz ki Boruto Jougan'ı sayesinde rakiplerinin çakra akışlarını görebiliyor ve başka boyutlar arasında portal açabiliyor. Bunu da şu gördüğünüz Boruto'nun sanırsam 20. veya 30. anime bölümlerinde gördük. Boruto burada Sumire'nin köpeği Noe'nin dünyasından kendi dünyasına geçiş yapmıştı. Buradaki Jougan'ın yeni özelliği ise dünyanın her yerindeki sesleri duyabilmesi. Bunu da şunun yüzünden söylüyorum. Gördüğünüz sahnede arkadaşları Boruto'ya başka bir evrenden seslenirken Boruto Jougan'ını aktif ederek onların sesi olduğu yere kolayca portal açabilmişti. Bu son gerçekleşen Code ile savaşta olan olay ile aynı olduğuna neredeyse eminim. Boruto burada Code'un Sarada'ya karşı olan alaycı cümlelerini duydu ve Sarada'ya zarar gelmemesi için Konoha'ya hızlı ve güzel bir giriş yaptı. Yorumlarda soruyordunuz, sence o Flying Raijin mi yoksa Karma mı vesaire diye. Bence Boruto'nun bir anda ortaya çıkmasını sağlayan şey Boruto'nun Jougan'ıydı. Ve Kishimoto bize Jougan'ı birinci bölümden göstermek istemedi. Çünkü seride şu an timeskip'ten sonra beklenen en büyük şey Boruto'nun Jougan'ı. Jougan'ın evrendeki her sesi duyma özelliği şu yönden çok mantıklı olur. Son chapter'larda Eida artık Sarada ve diğerlerine güvenmemeye başladı. Çünkü Sarada ve Sumire'nin mutlak kudret gücünden etkilenmediğini öğrendi Eida ve onları bir tehdit olarak görmeye başladı. Bunu her ne kadar ağzıyla söylemese de mangadaki panelleri incelediğinizde bunu anlamak pek zor değil. Kishimoto Eida'yı günün sonunda Konoha'nın düşmanı yapacak ve bildiğimiz gibi Eida dünyada gerçekleşen her şeyi görme yeteneğine sahip. Buna karşı bir güç olarak da Boruto'ya her şeyi duyma özelliğini vermesi bence muhtemel ve mantıklı olur. Yani iki dengeli güç olur. Sizin bu teori hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani muhtemelen Boruto'nun Jougan'ın yeni özelliği evrendeki her şeyi duymak olabilir. Bir diğer konu ise Sasuke'nin ölüp ölmediği üzerine. Şimdi genel olarak Boruto'nun tasarımına bakacak olursak timeskip'ten sonraki dış görünüş olarak artık neredeyse Sasuke'nin aynısı gibi. Üzerindeki kemer, elindeki eldivenler ve üzerindeki pelerin ve kılıcı, bunların hepsi Boruto'nun bir anda kendi dış görünüşünü yenilemek için yapması çok gülünç olurdu. Sonuçta köyden uzak, kaçak ve ne kadar Sasuke yanında olsa da ki ne kadar süre yanında olduğunu da bilmiyoruz. Yalnız bir hayat sürdü Boruto. Bana kalırsa Sasuke Code ile olan savaşta ölmüş olabilir ve Code'un gözündeki yara izi de bu yüzden olmuştur. Ayrıca Boruto da Sasuke'yi koruyamadığı için Sarada üzerinde büyük bir sorumluluk hissediyor olabilir ve bir anda o yüzden köyde hızlıca belirmiş olabilir Sarada'yı korumak için. Ve bu Sasuke'ye ne olduğunu da önümüzdeki bölümlerde bu üçlünün savaşı bittikten sonra bir flashback arkı olarak göreceğiz gibi görünüyor. Kishimoto Sasuke'ye ne olduğunu bize göstermek zorunda ileride.
Ayrıca Boruto'nun üzerindeki o güneş sembolü de Sasuke'nin Boruto'ya verdiği bir sembol olabilir Sarada adına ki bu mantıklı olur bence. Ayrıca şöyle bir detay da fark ettim. Kawaki ve Boruto'nun arasındaki timeskip sonrası gerçekleşecek o savaşa artık yaklaşıyoruz. Sebebi ise ne kadar sıradan Junin ve Chunin'ler hala kullansa da fark ettiyseniz artık serideki önemli karakterler Sarada, Mitsuki, Himawari gibi karakterler artık Konoha kafa bandı kullanmıyor. Bunun yerine bazıları ya üzerinde ufak bir Konoha sembolü taşıyor ya da bazıları hiçbir şey bulundurmuyor. Yani bu da Kawaki'nin söylediği Shinobi devri bitti sözünün bir göstergesi gibi ve o savaş artık yaklaşıyor gibi görünüyor. Farklı olarak şöyle bir ayrıntı daha var. Manganın başında Sarada Boruto'nun 3 yıldır köyde olmadığını söylüyor ama ilerleyen panellerde Code'un Boruto'yu 2 yıldır aradığını öğreniyoruz. O bir yıllık süreçte ikilimiz ya da üçlümüz arasında bir savaş gerçekleşmiş olabilir. Yani Boruto ve Sasuke'ye karşı Code arasında bir gerçekleşmiş olabilir. Ki Code gözündeki yara izini bu şekilde almış olabilir. Ve o savaşta da Sasuke ölmüş olabilir. Az önce bahsettiğim gibi. Bu arada geçen videoda bahsetmiştim Boruto'nun mangası haftalık olabilir diye ama böyle bir şey gerçekleşmedi. Manga bölümleri aylık olarak her ayın 20'sine çıkmaya devam edecek. Bu haftalık manga söylentilerinin çıkma sebebi de Boruto'nun başlarda haftalık bir manga olmasıydı ve Naruto Shippuden'in de mangası bir süre haftalık devam etmişti. Ama açıklamalara göre şu anlık Boruto Two Blue Vortex aylık yayınlanmaya devam edecek. Onu da söyleyeyim dedim. Ve videoyu kapatmadan şu konuyu da konuşmak istiyorum. Timeskip için merakla ve heyecanla bekleyen bir kitle olsa da son manga inceleme videomda Boruto'ya önyargıyla yaklaşmaya devam eden birçok insan gördüm. Mangayı okumadan Boruto çöptür diyenler olsun ya da Naruto'dan sonra bu seri rezilliktir diyenler vesaire, bu tarz birçok kişi var. Böyle düşünmekte de aslında haklılar. Çünkü seri anime olarak büyük bir başarısızlık ile başladı yayın hayatına. Neredeyse 200 bölüm gereksiz çöp diyebileceğimiz şeyler izledik gerçekten. Naruto'dan sonra özellikle. Fakat bu durum manga için hiçbir zaman bence öyle değildi. Manga belirli bir süre bir Naruto seviyesinde olmasa da 60. chapter'lardan sonra, yani Kurama'nın ölümünden sonra Boruto'nun ve Otsutsuki'lerin ön plana çıkmaya başladığı, güç seviyesinin çoktan Naruto ve Sasuke'yi aştığı bir seriye dönüştü. Hikaye olarak bakacak olursak da Kishimoto'nun seriye dönmesiyle ve Boruto'nun da büyümesiyle hikaye artık cidden ilgi çekici bir hal aldı. Herkesin şımarık olarak tanıdığı o küçük çocuk artık yalnız ve herkese karşı düşman. Ayrıca timeskip dolayısıyla da gayet güçlendi. Ayrıca Naruto küçükken yalnız ve kötü bir hayat sürdükten sonra büyüdükçe arkadaşları ve ailesiyle dolu güzel bir hayat yaşadı. Ama Boruto'da bu durumun tam tersini göreceğiz gibi. Yani yaşananlara baktığımızda çocuk her şeyini kaybetti. Şu an yalnız ve suçsuz. Suçsuz olmasına rağmen yalnız. Ortada bir Boruto için haksızlık var ki bu da bence seriyi sürükleyici kılıyor. Bunun gibi bahsetmediğim bir sürü detay var. Jougan, Shinjutsu vesaire. O yüzden bence ön yargınızı bir kenara bırakıp bu serinin mangasına bir şans vermeniz gerekiyor. Bugünlük bahsedeceklerim bu kadardı. Herhangi bir video fikriniz varsa Discord'dan veya yorumlardan bana belirtebilirsiniz. Daha çok bu tarz videolar için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuz da açıklama kısmında. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.